Başkanım, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Görevinizin başındasınız salı gününden bu yana. Nasıl geçti bugünler?
Çok sağ olun. Ee, teşekkür ederim. Salı günü e, genel kurulla ilgili e, yoğun bir çalışma oldu. E, iyi oldu, güzel oldu. Sadece hoşuma gitmeyen şey e, kooperatif ailesi dışından e, bu kooperatif ailesinin işine haricen karışanlar oldu. E, onlar hoş değildi. Dışarıdan e, kooperatif üyelerinin dertleri bizim derdimiz. Kooperatifin ortaklarının sorunları bizim sorunlarımız ama e, kooperatifin sorunlarıyla hiç uzaktan yakından alakası olmayan, tamamen e, kooperatif aileleri dışındaki bazı kişiler e, bu seçimi etkilemeye çalıştılar. Ancak ortaklarımız sağduyulu davrandı. Onların ne demek istediğini çözdü ve doğru kararını verdiler. Tabii ki geç saatlere kadar e, sürdü. O saatlere kadar uzaktan yakından gelip de o seçimde e, bıkmadan, yorulmadan, sabırla o saatlere kadar katıldılar ve kooperatifine sahip çıktılar. Kooperatifine e, sahip çıkan, çıkmayan ya da oy veren, vermeyen e, herkese, katılan tüm ortaklarıma, tüm üyelerime sonsuz yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Bunlar e, mutlaka e, bazıları e, aldanmış olabilir, gerçeği bilmemiş olabilir. Kooperatifin nereye gideceğini, neler yaşayacağını, daha sonra neler olacağını bilenler e, galip geldi, doğrular galip geldi. Allah'ın izniyle bundan sonraki e, kooperatifi yeni görevimizde dört yıl boyunca yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görevimizin başındayız. Eskiden olduğu gibi bugüne kadar nasıl geldiysek hiç çizgimizi bozmadan yine de görevimizi aynı şekilde ortaklarımızın menfaatine dokunacak her konuda her zaman ortaklarımızın yanındayız. Ortaklarımızla var gücümüzle destek olmayı devam edeceğiz. Ee, dış müdahalelere cevap vermeyeceğiz. Dış müdahalelere meydan ve geçit vermeyeceğiz. Aile içinde, kendi içimizde bu sorunları çözmeye devam edeceğiz. Biz ortaklarımızla birlikte bir bütünüz, bir aileyiz. Sonuç olarak da e, biz kazandık. Doğru olan kazandı, hak eden kazandı. E, ortaklarımıza, kirazımıza, ülkemize, e, herkese e, hayırlı olsun. Biz güzel ürünlerimizi, kaliteli ürünlerimizi üretmeye yine devam edeceğiz. Tüketicilerimiz de en uygun şekilde İğdeli'nin ürünlerini, en kaliteli ürünleri en uygun şekilde almaya devam edecek. Biz üretmeye devam edeceğiz. Ortaklarımız üretmeye devam edecek. Sonuç olarak da tüketicilerimiz de kaliteli ürünleri tüketmeye devam edecek. Hayırlı olacak inşallah.